Öğrendin mi lan kimden geldiğini?
Abi daha öğrenemedim ya. İrem geldi. Ama az kaldı. Öğreneceğim abi.
İyi, bana ihtiyacın olursa ara. Hadi ben çıkıyorum. Şimdi Meltem'le buluşup Zeynep'i alıp eve geçeceğiz.
Ya Zeynep de mi geliyor?
Evet, bizde kalmak istemiş.
Ay canım benim ya. Ne güzel.
Hey, akşama geliyorsunuz ha.
Tamam tamam abi.
Sakın geç kalmayın.
Yok abi geç kalır mıyız ya? Tam saatinde oradayız.
İyi, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ay Tolga bir şey diyeceğim. Yani bu çiçek sayesinde günüm o kadar güzel geçti ki. Bence ben senden her gün çiçek isterim.
He.
Yandın.
<laughs> Yok yok canım niye yanayım ya? Sen iste yeter ki ben, ben her gün gönderirim çiçek. <laughs>
Ya. O zaman notunu da okuyalım mı?
e, evet evet okuyalım. Bakalım ne yazmışım ben değil mi? <laughs> Açalım hadi. Haluk abi günaydın. Oo. Nerede abi herkes?
Gel sevgi pıtırcığı, gel. Kırmızı başlıklı kız birazdan gelir. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu abi?
Öyle garip garip romantik hareketler yapıp benim de başımı belaya sokma.
Bismillah sabah sabah. Ne yapmışım ben Haluk abi ya?
Sen çok iyi biliyorsun ne yaptığını. Oğlum doğum günü değil, özel bir gün değil. Niye böyle garip garip romantiklikler peşindesin?
Abi vallahi anlamadım. Ne yapmışım ben?
Düzeltmişsin İrem'le arayı bakıyorum ha.
He, onu mu diyorsun sen?
Ha.
E düzelttim abi. Anneler gününde var ya beraber huzur evine gittik biliyor musun? Çok güzel bir gün geçirdik ya.
İyi, iyi. Allah tamamına erdirsin.
Ha, amin.
Ama böyle durduk yere garip garip romantiklikler yapma.
Yapmadım abi. Başka bir şey yapmadım ki ben. Ne yapmışım?
Oğlum kızın ağzı kulaklarında sen çiçek gönderdin diye.
Çiçek gönderdim diye mi?
He?
Abi ben İrem'e çiçek falan göndermedim ki.
Oğlum bu kıza çiçek geldi ve senden geldiğini sanıyor.
Benden geldiğini mi sanıyor? Abi ben çiçek falan göndermedim ha. Kim gönderdi bu kıza çiçeği? Bak ya.
Şş, bana bak. Lan oğlum başka bir erkek falan olmasın hayatında.
Ne erkeği abi ya? Bak Haluk abi şimdiden söylüyorum. Hayatında başka bir erkek falan varsa, yani eğer başka bir erkek varsa bu sefer ben de zor tutarım kendimi ha. Vallahi dayanamam yani. Abi sen bir dur, not falan vardır. Ben bir bakayım şu çiçeğin üstüne.
Ay Tolgacığım ya, çiçeklere bayıldım. Çok güzel.
Ya <laughs> çok sevindim ya beğenmeni İrem.
Ya beğenmek mümkün mü? O kadar güzeller ki bayram değil, seyran değil. Nereden çıktı böyle?
Ya aşk olsun İrem, yani sana çiçek göndermek için illa bir neden mi olması lazım ya?
Ya çok romantiksin. Çok teşekkür ederim. Hemen geliyorum. Ben şunu böyle yapayım şöyle. Hı.
Çok güzel kokuyorlar değil mi ya? Aa, evet.
Çok çok.
<laughs> Evet, çok güzel çiçekler.
Çok güzel kokuyor.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.